İbret verici hikayelerle dolu bir yudum hikaye için Merhaba Yeni Gün.
İskender Pala Bey'in bir yazısı sevgili seyirciler. Gel ey güllerin efendisi. Gel ey konuşurken dudaklarına tebessümler karışan. Gel ey yüzüne üzgünlerin üzüntüsünü dağıtmak yaraşan. Gel ey ateşi aşkına yanmak için aşıkları birbiriyle yarışan. Gel ey önce kendine çektin, sonra mugaylan dolu beyanbanlarda dermansız koyup bizi bir başımıza gittin dönmemek üzere. Ve dudağının dokunduğu çeşmeler de gitti. Gittin ve vecd ile kendinden geçen zamanlar sensizlik bunalımlarının gelgitleriyle kör kuyulara gömüldü. Gittin ve tenha elvedalarda düğümlendi sevinçlerimiz. Durmuş çarklara sıkışıp kaldı çığlıklarımız. Sen gidince yanlış hesaplarında önce pazarlar kurduk köhne dünyanın, sonra köhne hesaplarıyla mezarda çıkarıp aşklarımızı dünyalıklara sattık. Gittin de savrulan umutlarımızı ektin yollara. Sabrımızın gözlerine çekilen milleri çelik masiyetlerle mıhladık. Gerilmiş yaylarımız kepade düştü hoyrat ellerde. Uykulu oyunlarda şahlarımız mat oldu ve bileyli kılıçlarımız pas tuttu karanlık kınlarında. Akkor olduk. Nemrudi alevlere soktular başlarımızı. Hakikat akkor olduk. Vurdular durmadan, dinlenmeden. Örslere konuldu başlarımız. Hakikat vurdular dinlenmeden, durmadan. Ağlattılar ağladıkça biz. Çeliğe su verelim diye ağladıkça ağlattılar bizi. Heyhat, tutturamadık kıvamını suyun. İsabet ettiremedik gözyaşlarımızın damlalarını çeliğe ve ilk çalışta kırıldı kılıçlarımız kare keçelere. Yenildik, yorulduk, yığılıp kaldık çıkmaz sokaklarda. Bütün sorularımızın cevapları cevapsız kaldı. Bütün hayallerimizin hayali hayal oldu. Tel tel arzulara mahkum edildi nefislerimiz ve ruhlarımız tül tül alevlere yandı. Gizemli bilinmezliklerimizin iksirlerini gizli dünyalara gizlediler bizden.
Gel ey, hani dostların vardı, kimi aşk okuyan kitaplar kitabından, kimi ilham dokuyan hitaplar hitabından, kimine köşkler düşmüştü cennetten, kimi cennette köşklere düştüydü hani. Kiminin ateşlerine rengi düşerdi gülün de, kimi güllere rengini düşürürdü ateşin. Kimine yıldızlar düşerdi göklerden, kiminin yıldızına düşerdi gökler ya. Hani sen yıldızlarım demiştin. Hangisine uyarsanız doğru yola ulaşacağınız yıldızlarım. Sen gittin efendim ve hasretin yıldızlarını da çekti senden yana. Şimdi kim varsa yıldızlaşmaya yüz tutan, gökleri üzerine kapatıyor ehremenler. Bizler yanıyoruz. Yanmamakta direniyor gökte yıldızlarımız. Güllerimiz küle durmakta yokluğunda, sultanlarımız kula dönmekte. Gel ey, ayrılığında çoğalan alevleriyle arınalım aşkının. Yanalım yandıkça ve yandıkça yanalım. Aşk yüzünden elbisesi yırtılan da, hak uğruna gözlerini kurutan da seni arzulamakta şimdi. Bizi kendine madem yine sensin bağlayan ve ayrılığının derdine yine sensin ayrılıkla derman olan, o halde gülümse bize efendim, bize gülümse. Allah onları sever, onlar da Allah'ı sever sırrına ermekte rehberimiz ol. Tut günahkar ellerimizden, günahkar ellerimizden tut. Gel ey, sen ey, gelsen hayallerimize bir kez ve üzerine sepet sepet güller döksek biz. Gelsen düşüncelerimize bir an ve baharları sersek ayağının çiçek çiçek, mevsim mevsim, ıtır ıtır. Dolunaylar yerine doğsan dünyamıza bir vakit ve zatını gündüz değilse hayalini gece göstersen bizlere. Girsen ansızın düşlerimize, şefkat parmaklarınla okşasan başımızı ışık ışık ve ışığına düşsek pervaneler gibi, pervaneler gibi ışığına düşsek. Gel efendim, bir kez doğ içimize de isterse kaybolsun dolunaylar, güneşler. Gir gözümüze de bir nefis, bir nefes, isterse silinsin tutyalar, sürmeler. İlham olup ak gönlümüze bir anda, isterse yitirilsin uçtan uca naatlar ve gazeller, beyitler ve dizeler, uçtan uca yitirilsin isterse.
Gel efendim, dostluğuna muhtacız. Umutsuz ve çaresiz bırakma çaresizlerini. Gel yeter ki hakkımıza verilecek her hükme razı olalım. Gel ey bitir bitmeyen hasretini içimizde. Gel ey onsuz mutluluk bulamadığımız. Gel ey kendisine layık olamadığımız. Gel benim efendim, bir kez olsun dokun yüreğime. Yüreğime dokun bir kere olsun. Yüreğim kanıyor efendim, kanıyor yüreğim. Çığlık çığlığa beşeriyet, çiğnenmiş reyhanlar misali hep seni arıyor. Uyandır zindanlara koyduğumuz Yusufi sevdalarımız efendim. Uyandır bahtı üftadelerinin. Şebbi hicran yanar canım döker kan çeşmi giryanım. Uyarır halka efkanım, kara bahtın uyanmaz mı?